Ya Peri bırak şu inadı da kabul et işte. Şu projeyi birlikte hazırlayalım.
Ya Ozan bak proje hazırlamak büyük sorumluluk. Hele ki böyle bir projeyi hazırlamak. Ya sen altından kalkabilecek misin? Ben notlarımı riske atamam.
Ya sırf sen notlarını riske atamazsın diye daha çok çalışabilirim. Yani hem nihayetinde ben de geçmiş olurum şu dersten.
Ya tamam, tamam bakma öyle.
Beni tercih ettiğiniz için pişman olmayacaksınız Peri Hanım.
Ee, proje için nasıl bir iş bölümü yapıyoruz?
Ee, ya o mesele...
E, bizimle aynı ekipte olmak istemiyor musun yoksa?
Yok canım, olur mu öyle şey? Ozan rüya takımını bozmaz. Yapmaz öyle şey.
Ya bakın arkadaşlar, yani bu proje Peri için çok önemli. Yani biliyorsunuz bize kalsa seneye tekrar yaparız.
E, benim için de önemli.
Öyle mi?
E, öyle tabii. Okulu bir an önce bitirip Paris'te moda master yapmak istiyorum. Babam bana şirket kurmak için master'ımı bitirmemi bekliyor. Ta biz liseden beri arkadaşız Ozan. Eğer aynı grupta olmamız seni zor durumda bırakacaksa...
Ya tamam, gerçekten çok çalışacaksanız bize katılabilirsiniz. Ama bu grubun tek bir şartı var, o da çok çalışmak.
Yani biz <laughs> genelde aksi tarafında oluyoruz ama hem bizim için değişiklik olur değil mi?
Anlaştık o zaman, bir an önce başlayalım.
Kime gidecek o tepsi?
Ozan Bey, yemeğe inmedi Neslihan Hanım da odasına götür dedi.
Hmm. Çok yoruldun. Ben çıkarırım. Sen şimdi buradan ayrılma. Salondan bir şey falan isterler. Neslihan Hanım'ı kızdırmayalım.
Hayırdır, senin çalışasın mı tuttu?
Aa, o ne biçim laf? Birlikte çalışıyoruz. Şu işin ucundan tutayım da çabuk bitsin dedim.
E iyi madem, sağ ol. Şu tatlıdan da koymayı unutma, babaannen yaptı diyecekmişsin.
Deriz deriz merak etme. Kalk kız, sil ağzını.
İki lokma bir şey yiyeceğim şurada. Bırak karnımı doyurayım. Zaten bulaşıkları yıkayacağım.
Ay, bulaşığı ben hallederim. Kalk. Üstünü başını düzelt. Çabuk. Hadi hadi.
Gel.
Ozan Bey yemeğinizi getirdim.
Hiç yiyecek vaktim yok. Sağ ol, götür onu.
E şöyle bırakayım, acıkınca yersiniz.
Hayır hayır götür. Dikkatimi dağıtıyor.
Ama yani şimdi götürsem Neslihan Hanım bana kızar.
Götürmezsen de ben kızarım.
Peki affedersiniz.
Ne yap? Ne yapıyorsun sen ya?
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ozan Bey çok özür dilerim, çok affedersiniz. İstemeden oldu.
Ya ben sana git dedim değil mi? Tüm gece çalışıyordum, geldin iki dakikada mahvettin her şeyi.
Kusura bakmayın, istemeyerek oldu.
Ya bırak, bırak, bırak. Dokunma hiçbir şey, çık. Gözüm görmesin seni.
Ay her tarafım yamuldu. Savaş alanına çevirmişsin oğlanın odasını. Gece gece bulaşık bitti. Bir de paspas çıktı başıma. Çocuk hobilerini sorarsa ağlamak dersin artık. Beceriksiz. Ben seni iş ve cilve yap diye gönderiyorum. Sen tepsi deviriyorsun.
Ne işim olur benim o ukala dümbeleğiyle? Demediğini bırakmadı bana.
Kız, seni elime alıp dümbelek gibi çalarım, görürsün gününü. Hadi beceriksizliğini paspasla temizledik. Bu salaklığını ne yapacağım ben senin? İnsan biraz anasına çeker be.
Madem bu kadar akıllıydın, burada ne işimiz var bizim?
Aklın talihe faydası yok maalesef. Azıcık talihim olsaydı ne o hayırsız Kadir gibi kocam ne de senin gibi salak bir kızım olurdu.